Arkadaşlar merhabalar. AYT Matematik Soru Bankamızda 7. testteyiz. Artık türevde geometrik yorum sorularına başlıyoruz. Yukarıda f fonksiyonuna 2, 8 noktasında teğet olan d doğrusu x eksenini eksi 6 apsisli noktada kesmektedir. Buna göre f türev 2 artı f2 toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar eksi 6'ya 0 burası bakın böyle oldu. X eksenini kesti. Hemen hatırlayalım. Bir noktadaki türev o noktadan geçen teğet doğrusunun yani bunun eğimine eşitti. D doğrusunun eğimine eşitti arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi bir noktanın tabii ki eğri üzerinde ise ordinatı o f2 olur. F2 8. Bunu hemen hallettik. F türev 2 ne? Teğet doğrusunun eğimi. Teğet doğrusunun eğimi nedir arkadaşlar? Hemen söylüyorum, formülü hatırlatıyorum. İki noktası bilinen doğrunun eğimi y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 yazıyorum. Y2 8, y1 0, x2 2, x1 0, x1 eksi 6. Buradan da 1 geldi. Demek ki f türev 2 de 1'miş arkadaşlar. 8, 1 daha. Doğru cevabımız 9 oldu. B şıkkı. X küp eksi 3x kare eksi 6 eğrisine üzerinde eksi 1'e n noktasında teğet olan doğrunun eğimi m olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır? Evet, bir eğrimiz, hani rastgele çiziyorum ki maksat olayı görün. Gidiyorum buna böyle bir teğet çiziyorum. Dediğim gibi tamamen temsili çizimler yaparım ben olayı anlamak için. Şimdi eksi 1'e n üzerindeymiş. Birincisi bir nokta üzerindeyse denklemini sağlar. F eksi 1'e n yazıyorum hemen. Eksi 1, eksi 3, eksi 6, eksi 10. Demek ki buradan arkadaşlar n önce bir eksi 10. Onu hallettik. Sonra bu noktadan çizilen teğetin eğimi aynı zamanda buradaki türevdi. Yani f türev eksi 1'di arkadaşlar. Bunu soruyor bize. Dolayısıyla 3x kare eksi 6x eşittir f türev x. Şimdi yerine yazıyorum 3 eksi eksiden 3 artı 6 9 oldu. F türev eksi 1. Buradan da f türev eksi 1 doğrunun eğimiydi. M oldu. Eksi 10'un zaten ne olduğunu biliyorum. Toplamları eksi 1 geldi. A şıkkı. X kare artı mx artı n eğrisine üzerinde 1 üzerindeki 1'e eksi 2 noktasında teğet olan doğru denklemi y eşittir eksi x artı k olduğuna göre mk artı n kaçtır? Şimdi arkadaşlar yine temsili bir eğri çizeceğim, bir parabol. Buna böyle bir teğet çiziyorum. Şöyle. Üzerindeymiş. O zaman üzerinde 1'e eksi 2. Bu doğrunun denklemi de y eşittir eksi x artı k. Türevin geometrik yorumunda ben böyle ek çizimler yaparım. Analitik düzlemde de değil bak, rastgele çiziyorum. Olayı şöyle görelim diye. 1. Nokta eğrinin üzerinde denklemi sağlar. F1 eşittir eksi 2'dir arkadaşlar. 2. Basit ama yıldızlıyorum. Nokta doğrunun da üstünde. Nokta doğrunun üstünde. O zaman doğru denklemini de sağlar. Yazıyorum bak. Ordinat eksi 2. Apsis 1 yerine yazdım. Buradan da k ne geldi? Eksi 1 geldi. Bak bu da önemli bir şey sonuçta. Nokta hem doğrunun hem eğrinin üzerindedir teğetteyken. Sonra geliyoruz diğerine. Bu noktadaki türev f türev 1 aynı zamanda teğetin eğimiydi. Teğetin eğimini hatırlatıyorum. Y eşittir mx artı n haline getirin ve x'in katsayısı doğrunun eğimidir. O zaman bu soruda doğrunun eğimi y yalnızken eksi 1'dir. Demek ki f türev 1 de eksi 1 olmalıymış. Yazalım şimdi. F türev x 2x artı m f türev 1 eşittir 2 artı m eşittir eksi 1'den m arkadaşlar eksi 3 oldu. Şimdi buradan neleri bulduk o zaman? M'nin eksi 3 olduğunu bulduk. K'nın eksi 1 olduğunu bulduk. Bir de şimdi son olarak nokta eğrinin de üstünde deyip n'yi bulalım. 1 artı eksi 3 artı n eşittir eksi 2. N buradan 0 gelmiş oldu arkadaşlar. O zaman buraya 0. Sonra diğeri neydi? M eksi 3'tü. K'yı ne bulmuştuk? Eksi 1. Bunların hepsinin toplamı arkadaşlar 3 geldi. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yukarıda FG ve F ve G fonksiyonlarının türevi olan hx eşittir 2 fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre fx çarpı gx fonksiyonu üzerinde x eşittir 2 apsisli noktada teğet doğrusunun eğimi kaçtır? Evet, güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. F ve G'nin türevi olan hx. F nerede? Burada. G nerede? Burada. Bunların türevi hangisi? Bu. Gerçekten bir doğrusal fonksiyon ne demiştik? Mx artı n. Bak yazıyorum gx'e böyle. Diğerine de şimdilik bilerek böyle yazacağım. Kx artı p eşittir böyle fx yazacağım. Arkadaşlar doğrunun türevi bakın direkt bu doğrunun eğimi oluyor. Yani g türev x eşittir m. F türev x eşittir k. Ve bunların ikisi de birbirine eşitmiş ve aynı zamanda 2'ymiş. Sonuçta bunların türevi bakın türevi olan doğru bize y eşittir 2 olarak verilmiş. Zaten bir doğrunun türevi sabit fonksiyon Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla m eşittir k eşittir 2 oldu. Şimdi 2x artı n gx diyeceğim. Sonrasında 2x artı p fx diyeceğim. Bakın bakalım f doğrusu nereden geçiyor? F doğrusu arkadaşlar 0'a 2'den geçiyor. 0 artı p o zaman 2. P de 2 oldu. Demek ki fx arkadaşlar 2x artı 2'ymiş. Bu birincisi. Gelelim gx'e. Gx 3'e 0'dan geçiyor. Ne demiştim gx'e? 2x artı n. 3 çarpı 2 artı n eşittir 0'dan n de eksi 6 oldu. Gx de arkadaşlar buradan 2x eksi 6 yaptı. Şimdi bunları çarpıyorum. 2x eksi 6 çarpı 2x artı 2 eşittir f çarpı gx. Bunun üzerindeki 2'ye 2 apsisli noktadan çizilen teğet doğrusu. Yani artık bunlar bir parabol oldu bakın. Ve bundan böyle x eşittir 2 apsisli noktadan teğet çiziyorum. Böyle 2'ye y diyelim. İşte ben size o zaman neyi soruyormuşum? Bu fonksiyonun adı tx fonksiyonu olsun. T türev 2'yi soruyorum. Olay budur. Teğet doğrusunun eğimi eşittir o noktadan geçen o noktadaki türev. Yapalım o zaman çarpımın türevi. Birincinin türevi, ikincinin aynısı. Artı ikincinin türevi, birincinin aynısı. Bu şimdi t türev x oldu. Yaz yerine 2'yi. 4 kere 2, 2 kere 2 4, 2 daha 6. Artı 2 kere 2 4, 4 eksi 6, eksi 2, o zaman eksi 2. 12 eksi 4'ten doğrunun eğimi 8 oldu. E şıkkı. Y eşittir 2x kare artı 3x eksi 1 eğrisine üzerindeki mn noktasında teğet olan y eşittir eksi 5x artı r doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Bakın yine anlamak için uyduruk bir şey çizeceğim. Üzerinde bir mn noktası var. Böyle çizmişiz. Ve bu doğrunun denklemi y eşittir eksi 5x artı r'ymiş. Y eksenini kestiği. Tamamen uydurmasyon yapıyorum. Bakın hani bu doğrunun y eksenini kestiği yer. Atıyorum böyle bir şey oldu. Bak bu. Yani böyle bir şey. O zaman arkadaşlar buradan hangi sonuçları çıkaracaksınız? Bir kere bu parabole teğet. O zaman bu noktadaki f türev m neye eşittir? Doğrunun eğimine. Teğet olan doğrunun eğimine. Hemen bakıyoruz. Y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı doğrunun eğimidir. Doğal olarak f türev m arkadaşlar kaçmış? Eksi 5'miş. Birinci yorumum. İkinci yorum nokta denklemi sağlar fmn'dir arkadaşlar. Bunu da atlamayalım. Bir nokta denklemini sağlar. O yüzden bu da kenarda duracak. O zaman 1. Hemen yazıyorum şimdi. Türevini al. F türev m eşittir 4m artı 3. Neye eşit? Eksi 5'e.
4m eşittir eksi 8'den m eksi 2 geldi. Tamam, güzel. Şimdi gidelim yerine yazalım. F eksi 2'de n'ye eşit. Nokta eğrinin denklemini de sağlar. Doğrunun denklemini de sağlar arkadaşlar. İkisinde de yerine yazacağım. O zaman birincisi eğriyi sağlar üzerinde çünkü. 8 eksi 6 eksi 1 eşittir n'den n 1 geldi. Demek ki bu nokta arkadaşlar eksi 2'ye 1 noktasıymış. Bu nokta aynı zamanda teğet doğrusunun da üstünde 10 da sağlar. 1 eşittir 10 artı r'den r arkadaşlar ne oldu bakın eksi 9 oldu. Şimdi y eşittir eksi 5x artı 9. Bir doğrunun y eksenini kestiği nokta demek x'i 0 ordinatı y demektir. X'e 0 verdik. Y eşittir ne gelmiş oldu? 9 geldi. Demek ki y eksenini, pardon şurası eksi 9'du affedersiniz. Y eksenini arkadaşlar demek ki 0 eksi 9'dan eksi 9'da kesiyormuş. Bu temsili görüntüydü. O zaman hani böyle yaparsak bakın hallolur. İşte bakın bu şekilde uyduruk bir grafik çizerek veya grafik bile çizmeden şunları böyle yorumlayarak bakmak lazım. Nokta denklemi sağlar. Teğetin eğimi, türev, bu ilişkileri kontrol edeceğiz. Y eksenini kesmek demek, x'e 0 vermek demek de en son onu da yaptık. D şıkkını bulduk. Eğrisinin x eşittir m apsisli noktasındaki teğeti y eşittir x artı 4 doğrusuna paralel olduğuna göre m kaçtır? Evet, şimdi arkadaşlar yine böyle uyduruk bir eğri çiziyorum. Sonra diyorum ki buna bir teğet çizeceğim. Apsisi bilmiyorum. M apsisli bir nokta. Teğet ordinatını atıyorum n diyelim. Bu doğrunun neye paralel olduğunu söylüyorum. Bu doğru teğet doğrusu y eşittir x artı 4'e paralelmiş. Uyduruk çizdim. Hatta neyse şimdi rastgele çizimime rağmen eğime takılanlar olabilir. Y eşittir bilmiyorum bu soru işareti. Ama diğer doğru y eşittir x artı 4. Şimdi arkadaşlar analitik bilgisine geldik. Bu konunun öncesinde analitik çalışmazsak olmaz. Çünkü yer yer takılırız. Bak ister en basit düzey doğru analitiği, ister orta ister zor, istersen hazır ben zaten geometrimi iyi diyorsan bu ara analitikte çalış. Hiç fark etmez. Ama temel olarak analitik bilmen gerekli burada. Çünkü bak şu yorum yapıyoruz. Geçişleri hızlı yapman lazım. Bu doğruya paralelse, iki doğru paralelse eğimleri aynıdır. Bu yüzden arkadaşlar eğimleri aynı olan doğruların x'lerinin katsayıları aynıdır. Bak böyle bir denklem olur.
Şimdi bakın bu sayede teğet doğrusunun eğiminin de 1 olduğunu gördük. Ve apsis ne bilmiyoruz. M diyelim, N diyelim ordinatına. O zaman f türev m o noktadaki türev teğetin eğimiydi. 1 oldu. Bakın bu basit bilgiyi görmemiz gerekiyordu. Şimdi türevini alıyorum. 3m kare eksi 2m eşittir 1. Buradan da 3m kare eksi 2m eksi 1. 3m'ye m eksi 1'e 1. 3m artı 1 çarpı m eksi 1 eşittir 0. M negatif olacak demiş. O zaman eksi 1 bölü 3'müş arkadaşlar. A şıkkı geldi. Eğrisinin üzerindeki x eşittir 0 apsisli noktadan çizilen teğet doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın üzerinde böyle uyduruk bir eğri çiziyorum. Teğeti çizdim. Burada neye bakacağım? Üzerindeki 0 apsisli teğet denklemini soruyorum. Tamam. Şimdi bu nokta hem doğruyu hem eğriyi sağlar ya, bir yerine yazalım. F0 eşittir 1 bölü 1 eksi 1 0'a 0 oldu bakın. Önce onu bir söylemiş olayım. Şimdi ikinci durum arkadaşlar. Bir doğrunun denklemi nasıl bulunur biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Bir doğru için en önemli şey eğimdir. Olmazsa olmaz eğimdir. Bu birincisi. Eğimi bileceğiz. İkincisi üzerindeki bir noktayı bileceğiz. Çünkü diyeceğiz ki nokta denklemi sağlar, git yerine yaz. Bunu bildiğin an olay tamam. Şimdi kafamız aslında bir açıdan rahat. Eğrinin üzerindeki noktayı biliyoruz. 0'a 0. Bu aynı zamanda doğrunun da üzerinde. O zaman elimizde nokta var. Benim demek ki neyi bulmam lazım? Eğim. Bu kadar bak işte olay. Eğimde neydi? Teğet doğrusu olduğu için o noktadaki türev f türev 0. Yapalım o zaman. X artı 1'in arkadaşlar bu nedir? Eksi 1 bölü 2. kuvveti. Öbürü zaten klasik bildiğimiz x artı 1'in, aslında onu da öyle yazardık ama neyse çıksın aradan. Bakın şimdi eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 1'in eksi 3 bölü 2. kuvveti. Sonra burası da zaten 1 bölü 2 kök x artı 1. Onu artık hani bildiğimiz düzen olduğu için onu normal yazdım. Şimdi buraya baktığımız zaman 0 yazacağız. Bu f türev x. Hemen f türev 0 yazıyorum. Eksi 1 bölü 2 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Burada da yine 1 artı 1'den 1 artı 1 diyorum pardon. 0 artı 1'den eksi 1 bölü 2 oldu. O zaman ne oldu? Eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2 daha eksi 1'miş. Doğrunun eğimi eksi 1 çıktı arkadaşlar. Yapalım. Doğrunun denklemi y eşittir eksi x artı n. Hemen söylüyorum, orijinden geçen bir doğru bak sağlaması için n'nin 0 olması lazım. Unutmayın, orijinden geçen bir doğrunun denklemi direkt y eşittir mx'tir. Çünkü 0'a 0'ı sağlaması için sabit sayısı 0 oluyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu şekilde doğrunun denklemini direkt o zaman ne bulduk n 0 olunca? Y eşittir eksi x, C şıkkı geldi. Hem de doğru analitiği hatırlatması yaptık.
Eğrisinin x eksenini kestiği noktadan çizilen teğet doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Analitik yorumlar önemli bak. Uyduruk şey çiz. X eksenini kestiği noktadan çizilen teğet bak. Bu bir eğri. Şöyle bak, uyduruk yapıyorum. Sadece şuraya dikkat edelim. Tamamını çizmedim eğrinin. Uyduruk bir şey çizdim. Burada x eksenini kestiği noktadan bir teğet çizeceğim. Böyle temsili görüntü bu. Maksat olayı görün arkadaşlar. X eksenini kestiği noktadan çizilen teğet bize neyi anlatıyor? Bir kere zaten bu noktanın apsisine a dersek ordinatı 0, bunu anlatıyor. O zaman y eksenini kestiği nokta zaten 0'a y'dir. Biz önce bir doğrunun denklemini bileceğiz ki arkadaşlar yorum yapabilelim. Dolayısıyla burada artık x eksenini kestiği noktanın ordinatı 0'dır. A eksi 3 bölü a artı 1 artı 1. Hem eğri hem doğru üzerinde olduğunu unutmayın. Bir noktanın teğet olduğunda. Buradan da eksi 1 eşittir a eksi 3 bölü a artı 1. Eksi a eksi 1 eşittir a eksi 3. 2 eşittir 2a. A eşittir 1 geldi. Şimdi a 1 oldu. Tamam, bunu böyle yazdık. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Y eksenini kestiği noktayı bilmem için neyi bilmem lazım? Bu doğrunun sonuçta denklemi lazım bana. Mx artı n diyelim. Ki x'e 0 vereyim, n'yi bulayım arkadaşlar. Bakın olay bu. X'e 0 vereceğim, n'yi bulacağım. O zaman buradan da yapacağımız olay ne? Doğru denklemini bulmak. Yani eğimi bulmak. Eğim neydi? Türevdi. F türev 1 bulmamız lazım. Bu doğrunun aynı zamanda eğimine eşit. Şimdi yapalım. Türev, çarpımın türevi. Payın türevi 1, paydanın aynısı. Eksi paydanın türevi çarpı payın aynısı bölü x artı 1'in karesi artı 1'in türevi 0 zaten. Bu da bakın f türev x. Şimdi x yerine hemen 1 yazıyoruz. 2 eksi 1 eksi 3'ten eksi 2, o zaman eksi eksi 2'den artı 2. Sonrasında 1 artı 1'in karesinden 1 geldi. Demek ki doğrunun denklemi arkadaşlar y eşittir x artı neymiş? Şimdi ne yapacağız? Şimdi de şunu diyeceğiz. Bu n'yi bulmak için doğrunun üzerindeki 1'e 0'ı gör bak. 1, 0 artı n. N ne geldi? Eksi 1. Doğrunun denklemi y eşittir x eksi 1 oldu arkadaşlar. Şimdi yapacağımız olay nedir? X'e 0 verdiğimiz zaman y eksenini kestiği noktayı buluruz. Orası da eksi 1 oldu, E şıkkı. Temel analitik bilgileriyle yine halledebildiğimiz bir soruydu arkadaşlar. Y eşittir x küp eksi 4x eğrisinin üzerindeki x eşittir 2 apsisli noktasındaki normalinin denkleminin eğimi m. X eşittir eksi 2 noktasındaki teğetinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı m2 olduğuna göre m1 çarpı m2 kaçtır? Şurası m1 olacak.
Normal demek o noktada teğet noktasından geçen doğru demektir ama dik kesen doğrudur. Bakın şimdi arkadaşlar, bu teğet doğrusu. Bir noktada çizdik böyle, tamam mı? Eğrinin bir kısmını çizdim. Sonra buna normal olan doğru da işte budur. Tam teğet noktasından geçer. Durumumuz da budur. Bakalım o zaman. Şimdi x küp eksi 4x eğrisinin üzerindeki x eşittir 2. Üzerindeki x eşittir 2. Apsisli noktasındaki normalinin eğimi m1. Yapıyorum o zaman. Önce teğet doğrusunun eğimini bulalım. Burada da bir şey söyleyeceğim çünkü. Teğet doğrusuyla normal doğrusu dik kesişiyor ya arkadaşlar. İki doğru dik kesişiyorsa eğimler çarpımı eksi 1'dir. Bunu hatırlayalım. Not edin eğer unuttuysanız ya da bilmiyorsanız, çünkü kullanmamız lazım. İki doğru dik kesişiyorsa eğimler çarpımı eksi 1. O zaman önce f türev x diyelim. F türev x 3x kare eksi 4. F türev 2 diyelim. 12 eksi 4'ten 8. İşte bu teğet doğrusunun eğimi. Buna mt diyeceğim. Sonra normalin eğimine zaten m1 demiş soru. O zaman teğetin eğimi ile normalin eğimi çarpımı eksi 1'dir. Bu arkadaşlar 8 ise m1'ine geldi bakın. Eksi 1 bölü 8 geldi. Bunu hallettik. Sonra ne demiş? Teğetinin x eşittir eksi 2 noktasındaki teğetinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Buna da uyduruk şöyle bir teğet çizeyim. Bakın bu sefer bir eksi 2 noktasından bir teğet çizeceğim. Bunun da y eksenini kestiği noktayı, yani böyle sıfıra y şeklinde bir noktayı soruyorum. Şimdi hemen yapalım o zaman. Teğetin eğimi neydi? O noktadaki türev. F türev eksi 2 denklemde yerine yazarsak 12 eksi 4'ten 8 gelmiş oldu. Şimdi bundan sonra size güzel bir yorum yapayım. Burada yıldızlı bir yorum yapacağım. Basit bir yorum. Analitiğe gideceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu y'yi biz bulabiliriz değil mi? F eksi 2 neye eşit? Eksi 8 artı 8 olduğu için 0'a eşit bakın. Demek ki bu noktanın ordinatı 0'mış. Şimdi şunu söyleyeceğim size. İki noktası bilinen doğrunun eğimi neydi? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'di ve bu kaça eşit? 8'e eşit. O zaman buradan y ne geldi arkadaşlar? 16 geldi. Bakın ekstra farklı bir şeyle denedim bu sefer soruyu. Madem öyle bu doğru, teğet doğrusu y eksenini kestiği nokta 0'a y. Bu doğru zaten eğimi bildiğim bir şey. İki noktası bilinen doğrunun eğimi yardımıyla bak böyle yapabilirim soruyu. O zaman y 16 oldu. Y dediğim zaten soruda m2 idi. M1 neydi? Eksi 1 bölü 8. Çarptım bunları. Eksi 2 geldi. A şıkkı oldu. Bakın böyle bir ekstra yorum yaptım size. Klasik yorumu da söyleyeyim. Anlayanlar geçebilir.
Klasik yorum da şuydu normalde. Bu doğrunun denklemini bul. Y eşittir 8x artı n şeklinde doğrunun denklemini bulursun. Tamam, nereden geçiyor doğru? Tabii ki eksi 2'ye 0'ı bulman lazım. Yazıyorum şimdi. Eksi 16 0. N buradan ne geldi? 16 geldi. Y eşittir 8x artı 16 doğrusunda x'e 0 ver. Y'si kaç? 16. Yani hemen hemen aynı adımlar. Birinde hiç uğraşmadım. Dedim ki boş ver, doğrunun denklemine gerek yok. Zaten iki noktası bilinen doğrunun eğiminden ben bilirim bunu. Veya doğrunun denklemini bulurum. X'e 0 verdiğim zaman y eksenini 8'de kesmiş olurum. Y eşittir kök x eksi 2 eğrisine üzerindeki x eşittir 3 apsisli noktadan çizilen normal doğrusu y eşittir x kare artı n eğrisine hangi noktada teğettir? Böyle bak sorularda olacaktır. Şimdi kök x eksi 2 eğrisine böyle x eşittir 3 apsisli noktadan teğeti çiziyorum. Önce nokta denklemi sağlar. 3 eksi 2'den 1. 3'e 1 noktası bu. Sonra bu normal doğrusu. Bak bu teğet ama. Teğete dik olan normal doğrusunu çizeceksin. Bu şimdi normal doğrusudur. Bu normal doğrusu y eşittir x kare n eğrisine. Şöyle uzatayım biraz, hani abartılı göstereyim. Y eşittir x kare n eğrisine de bak böyle teğet. Bunları uyduruk çizip arkadaşlar şeyi görün. Teğet anlamını biraz böyle kazanın. Şimdi bakın burada artık bu noktanın neyini soruyor? Hangi noktada? Apsisine x diyelim, hatta apsisine a diyelim, ordinatına m diyelim. Böyle gösterdim. Şimdi ne yapacağız? Bakın arkadaşlar burada bir düşünmemiz lazım. Benim bu eğriye teğet olan doğrunun önce eğimini bulmam lazım değil mi? Çünkü türevidir aslında. Türevini bulmak için de eğimini bulmam lazım. Hemen yapalım. Bir kere verilen eğri 1 bölü 2 kök x eksi 2. Bunun türevi. F türev x diyelim buna. Şuna fx deyip. Sonra burada 3 noktasından geçen eğim. 2 çarpı 3 eksi 2 karekök içinde f türev 1. Yani f türev 1 1 bölü 2'ymiş. Bu teğet doğrusunun yani şunun eğimi. Demiştik ki teğetle normalin eğimleri çarpımı eksi 1'dir. O zaman normalin eğimi ne geldi? Eksi 2 geldi. Şimdi arkadaşlar normalin eğimi bu normal doğrusu, bak bu parabole de teğet. O zaman burada g diyelim buna da gx olsun. G türev a da arkadaşlar neye eşit o zaman? Eksi 2'ye eşit.
Şimdi buradan g türev a eksi 2 ise alalım türevini, 2a eşittir eksi 2. Şu eğrinin türevini aldım gittim x yerine a yazdım. A buradan bak eksi 1 oldu. Şimdi arkadaşlar burada gittik. Buranın eksi 1 olduğunu öğrendik. Tamam ama b'yi nereden bulacağım? Eğriye yazamam. N'yi bilmiyorum. Nereden halledeceğim ben bu durumu? Doğru denklemini bulacağız. Normal doğrusunun denklemini bulacağız. Ya da bakın şimdi birinci yol denklemi bul. Denklemi bul. Yerine yaz. İkinci yol, bence ikinci yol güzel. Analitiğiniz biraz iyileştikçe bunları daha iyi görürsünüz. Bakın arkadaşlar ben bunları boşuna çizmiyorum. Yani vakit kaybı değil bu görüntüyü görmek. Bakın bu doğru iki noktadan geçiyor. İki noktası bilinen doğrunun eğimi y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1, gördünüz mü? Ve bu eksi 2'ye eşit. İşte mevzumuz bu. Normalin eğimi. Yap içler dışları şimdi. B eksi 1 eşittir. 4 çarpı eksi 4 çarpı eksi 2'den 8. B buradan ne geldi? 9 geldi. Demek ki bu nokta eksi 1'e 9'muş. Bak ikinci yol ne güzel. Sonuçta doğrunun geçtiği noktalar iki tane nokta, iki noktadan yalnız bir doğru geçer. O zaman doğrunun eğimini zaten öğrendim. Teğetin aynı zamanda normalin eğimini demin eksi 1 olduğunu öğrenmiştim. Bu yüzden gittim eksi 1 miydi pardon? Eksi 2 idi, düzeltiyorum. Eksi 2 olduğunu öğrendim. Bu yüzden yerine yazdım. Sonra arkadaşlar birinci yol nasıl olacaktı? Ya o göstereyim bak. Bu soru bitti şu an. Sadece ekstra gösteriyorum. Birinci yol şudur. Doğrunun denklemi, teğet doğrusunun denklemi. Eksi x, eksi 2x artı p diyelim. Sonra 3'e 1'den geçiyor. Eksi 6 artı p buradan 1. P arkadaşlar 7 geldi. Yani bu doğrunun denklemi eksi 2x artı 7'ymiş. Sonra da diyecektin ki eksi 1'e b'yi de sağlıyor bu. B eşittir 2 artı 7'den yine 9 olacaktı. Yani gördüğünüz gibi ben ikinciyi tercih ederim ama birinciden yapmakta da bir mahsur yoktur. Böylece 10. sorumuzda bitirdik. Konu tekrarı niteliğinde, bir özet niteliğinde 10 tane güzel soru çözdük arkadaşlar. Hepsi de öyle çantada keklik soru değildi. O yüzden buranın iyi bir tekrarı olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer teğet denklemi, türevin geometrik yorumu testimize geçelim. 8. testte görüşmek üzere.